Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün Mami, Ayberk ve Flomor'la beraber Liar's Bar oynuyoruz. Yeni modu oynuyoruz. Tahminime göre bütün lobiyi domine edeceğim gibi duruyor. Bakalım. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Arkadaşlar selamünaleyküm.
Nasıl oynadık lan oyunu?
Şeytanınız bol olsun.
Ne iş kart var elimde ya?
Bu farklı Ayberk'im.
Farklı mod.
Ha.
Hadi bakalım.
Masamız King's Table.
Ayberk'im sen de.
Bende mi? Seçemiyorum.
Evet.
King.
Yalan attı Flomor, gördüm.
Kanka bana bak.
Aa, YouTube girişi yapmadım lan.
King.
He. Ne oldu?
Ogi.
Baran amına koyarım.
Evet, doğru doğru.
Kanka bende 3 tane King var bu arada.
Oyundan sonra yaparız yani.
Doğru doğru.
Emin misin?
Doğru kanka, oyna kanka.
Al. Al.
Ayberk.
Efendim.
Bana güveniyor musun?
Sana var ya gram güvenmiyorum. Evet, dinliyorum seni.
Neden güvenmiyorsun?
Çünkü yalan oyundayız. Niye güveneyim amına koyayım?
Dur su içeyim.
Sen güven bana, aç.
King.
Açma açma, tamam.
Kanka açsana, bu yalan söylüyoruz.
Liar.
<laughs> Çocuk kesin söylüyor. <laughs>
Takacağım zarganayı, göreceksin bandanayı.
Amateur, I juggle a dozen of lies every day.
Aa!
Aa ben vuruyorum.
Bana değil, bana değil. Ha.
Aa, Ogi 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 Ogi. Ogi Ogi.
Nasıl vuracağım, nasıl vuracağım, nasıl vuracağım?
Yapma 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 yapma.
Sıçacak sıçacak. Nice.
Amına koyayım.
Orospu seni.
Orospu ölmedi.
Güzel, iyisin Ayberk yap.
Grrr pav. Biraz daha bakayım.
Lan memelere bakıyor bak meme.
Gönder.
Biraz küçük ama.
Oo!
Beyler direkt 3 King'im bak.
Oğlum. Bu el ne?
Oyna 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 oyna.
Baran sende.
Baran fena yalan söylüyor.
Salak sen ne?
Bende mi? Ayberk, Ayberk.
Efendim.
Aç.
King.
Tamam aç.
Aç, aç, aç.
Ha siktir.
Aç Ayberk, yalan de, yalan de.
Vuruşuyoruz. Ayberk
Niye?
Ya modu
vuruşacağız. Ayberk vuruşacağız.
Liar.
öğrenmiş o. Ha.
Vuruşalım hadi vuruşak.
Haydi bakalım.
Hadi vuruşalım.
Baran biliyorsun kimi sıkacağını.
Aynen öyle.
Beyler biliyorsunuz. <laughs>
<laughs>
Hayır. Orospu çocukları. Hayır.
Bir anda Baran'a, bir anda Baran'a, Baran'a, Baran'a.
Hayır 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 hayır.
Baran'a.
Ayberk, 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 Ayberk.
Baran'a, hayır oğlum lan Baran'ı bana orası çocukları.
Ananı sikeyim.
Orasını sikeyim, katliam çıktı.
Aa! Baran Ogi'yi vurdu, ben Ayberk'i vurdum. Baran gel kanka devam. Boş ver.
Güzel. Güzel.
Oğlum ben de Baran'a vurdum.
Hayır, vuramamışsın.
Hayır hayır vurmadın. Vurmadın vurmadın.
Güzel. Evet. Hadi bakalım.
Ya sikiyim Ayberk
3 kralım.
King.
ya.
Oğlum ben Baran'a vurdum, mal mısın?
Patlamadı silahın.
Vuramadın amına koydum.
Salak bana kim tuttu?
King.
Sen bana tuttun orospu çocuğu Ayberk diyorum bir de.
Liar.
Liar mı? Maloç. Kendi kendini öldürsen şimdi.
Ay, kaç yazıyor? Ben birim ki daha vuramam, öldüremem kendimi.
İlk mermide öleceksin.
İmkanı yok.
Let's see if luck's still on my side.
Rez alın chat.
Rez.
İmkanı yok kanka.
Ah lan.
Siz nasıl öldünüz oğlum?
Kanka ben Ayberk'i vurdum.
Oğlum ikisi bana tuttu.
Hayır hayır, Ayberk'i ben vurdum. Sen de Ogi'yi vurdun.
Sesim mi az? Oyunun sesi çoktur.
Bak bir de bana sövdün amına kodumun Ayberk. Ben vurmadım seni.
King.
King's Table mı acı?
Kanka elimde şakasız iki tane kral var.
King.
Benim 3 tane var. E şey, kaosu kullandık diye mi kaos atmıyor?
Yo, şu an iki kişiyiz ya, az kişi olduğumuz için.
King.
Al.
Diyorsun. King mi diyorsun?
King.
Gördüm, yalan attın.
Liar.
Evet, yalan attım. Orospu oğlu gel.
Admit it. You all want me as your
Da na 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 da da.
Şimdi sen...
Ayberk'i vurayım mı Ayberk?
Kanka ya.
Falan.
Kanka Ayberk'e sıksana.
Ölüyüm zaten amına koyayım. Ölüme mi sıkacaksınız ya?
Adamı ölüye diriye saygı.
Hadi geber.
Abi çok kolay oldu ya.
Ayda.
Oh beyler.
Göğüs farkıyla önde ya.
Ya biraz zorlanın, zorlatın. Ya hadi ya.
Zorlatın. Ayberk zorlasana.
Baba bu kaos böyle bir şey değil ki. Aç yalan söyledim ne ya?
Zorlayacağım ben seni.
Kanka oyunu öğrensin Ayberk diye. E gelin amına.
Var ya bu sefer var ya bekle sen.
Evet gel.
İlk mermim öldürecek bu arada.
Aha evet evet.
Tryhard oynayacağım.
Hep öyle olur. Barış klima kapalı mı?
E tamam gör şimdi.
Niye bu kadar sıcakladım ben ya?
Yüklendim.
Queen's Table.
Ne dertler var ya. Benim de burada götüm donuyor.
Hadi bakalım.
Kartları ver.
Mamim düşme mamim. Düşme.
O babas kurban.
Queen's Table. Flamur sende.
Tamam.
Queen.
Yalan değilse, yalan değilse piçim.
Liar.
Bak yalan değilse ben hiçbir şey biliyorum.
Piçsin. Sık lan kafana.
Sen en sahte katilimsin.
Let's see if luck's still on my side.
<laughs> Bak hayır kanka, dojlar mojlar şu. <laughs> Boy kameradaki ele bak.
Two.
Tamam.
Ya oğlum el piç oldu ya.
Nasıl? Neydi ki? Kaos mu vardı?
İki tane queen vardı.
Bende kaos vardı da atmadım. İkinci el atarım bu salak yer dedim, ilkine bastı ya.
King.
Mami.
King lobisi mi kanka?
Oğlum 3
Mami.
King.
king'im.
Yalanını sikeyim. Sen 3 kingsen ben
Sen kaçsın?
Ayberk götün yerse aç.
King.
Ya aptal!
3.
King.
Ya yarram sen nasıl 3 olabiliyorsun? 5 var zaten amına koyayım.
Tamam 3 işte.
Al.
King.
Ya of ya.
Liar.
Liar. Kim ya liar?
Yanlış.
Bu arada Mastercard ne oluyordu?
Ya kanka ben kaos attım Ayberk, niye üstüne kart attın ya?
Lan ne bileyim ya.
Kredi kartı.
Guess it's showtime.
Vur beni vur, tam böyle vur, böyle böyle vur.
Ananı satayım.
Oo çekti öldü. <laughs> Beyler.
Ne oldu lan, ilk mermiden ölecek diyordum ha, öyle olur diyordun. Yat aşağı.
Beyler oyunu domine edeceğim beyler.
Domine. Tamam, masanın orospusu gittiğine göre şöyle erkek erkeğe bir şey çevirelim hadi.
O zaman sana kalkmam lazım.
<laughs>
<laughs> Arası çocuğu al.
<laughs>
Beyler biraz hızlı oynasanıza.
Beyler hadi
O sen yalan
Malum
yayın sıkılıyor da.
senin götünden siksinler.
yayıncı ilk öldü de. Dareni alıp geliyorum.
Tamam aç o zaman.
King.
Al o zaman.
Aç o zaman aç. Niye açmadın?
Ezmeyeceğim.
Liar!
Hayır siktir git ya. Yalancı söylüyorsun amına koyayım. Orospu. Ay sık. Siktir git lan.
<laughs> Yoktu elimde, yoktu ya.
It's just a gun. The real pain comes later.
Lan ne yapıyorsun?
Mami mami oraya, mami oraya, mami oraya.
Hayır ya böyle bir şey yapamazsın. Hayır oğlum, kabul etmiyorum ya.
Mami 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 mami. Ya
Buna domuz piçe domuz piçe.
oğlum bu çocuğu ya.
Oha bu da öldü.
Yeter lan, ne bu?
<laughs>
Silahın full mü senin?
Ogi siktir git.
Tamam şimdi erkek erkeğe oynayabiliriz. <laughs>
Şimdi ya amına
Kanka
Flomor öldü mü
kodumun
şakalarımı çalıyor Ayberk.
Flomor?
Ogi'si ya. Vurdum orospu ya.
Ayberk şakalarımı çalıyor.
Oge.
Queen.
He.
Aç bunu. Maxers bunu aç. Maxers bunu aç.
Liar!
Açtım gel. Gel 1v1. Gel 1v1.
Gel amına koydum.
Hadi bakalım.
Hadi. Kim yerse amına koyayım hadi.
Hadi bakalım. Ama götün yerse.
Mami sen daha yeni attın ya.
Ya, yarram. Ben Ogi'ye sıkacağım.
Bana niye tutuyorsun ya?
<laughs>
Ölüyüm zaten, Allah Allah.
Let's light it up.
Ayberk kazansın.
Aha!
Oğlum bu ne? Herkesin ilk mermiden ölüyor kanka.
Kendim tıkladım. Kendim tıkladım.
Benim şeyi duyuyor musunuz?
Ben dedim abi.
Ayberk kazansın dedim, Ayberk kazandı.
<laughs> Memem yalayabiliyor muyum lan?
Ya sen... <laughs>
Ya nelere uğraşıyor ya.
Hazır ver. Ay, sikeyim sizi bu elle görün.
Salak kötüsün. Hadi köftem gelsin artık ya.
Diyet mi?
Diyet diyet. Diyet köfte.
Selamünaleyküm beyler, şeytanınız bol olsun.
Aleykümselam hepinizin.
Eyvallah.
Hadi bakalım. Chat bana güvenciniz tam mı? Oyun sesi çok gibi ya. Heh. Evet.
Bakayım. Oha.
First claim kimde?
Oha. Oğlum inşallah Queen var elimde benim.
Sen de.
Tamam şöyle bir başlangıç yapalım. Yalan da bakayım.
Değil mi?
Dede.
Demeyeceğim.
De lan de. Heh. Güzel bir başlangıç yapalım beyler. Hayır bismillah.
Şimdi beni daha demin kim vurdu?
Herkes karşısındakini ya. Herkes karşısındakini.
Tamam.
Gel gel Ogi gel.
Hayır hayır. Mami mami herkes karşısındakini mami.
Aa!
Büyük piç kurusunuz.
Çok iyi.
Siz.
<laughs> Götümü sıktım amına koyayım.
<laughs>
Siz dur, siz ikiniz durun.
<laughs> Götümü sıktım.
O kadar rahattım ki kimse bana sıkma. O gibi bir sıktı orospu Ogi'ye. Ona 3.
Ayber sen niye bana dönüyorsun ikidir?
Ogi.
Queen.
Kaç queen'in var Ogi?
3.
Yalan.
Aynen.
Yalan söylüyor.
Aynen.
Hayır. Ha, tut amına koyduğum seni.
Orospu çocuğu.
Sık lan şimdi kafana.
Ben ölmem oğlum, öyle bir ihtimal yok amına koyayım.
Mami ikinci mermin.
İzle.
Al bakalım ağzına.
Still on my side.
Hadi bakalım.
Yes!
<laughs> Oğlum nasıl bu kadar, bir şey diyeceğim, nasıl bu kadar erken ölüyoruz lan?
Sıra sana geldi. Sıra sana geldi.
Ya şu tipinle bir de konuşuyorsun ya.
Bak.
Ya amına koyacağım. Sen görebiliyor musun?
Ya sen kendi tipine bakıyor musun? Göbeği masaya park etmişsin göbeği.
Ne var lan tipimde amına koyayım. E tamam amına koyayım. Ne var? Edebilirim gayet de.
Yani normalde de öyle değil mi?
King.
Al bakalım o zaman bir king.
Kaç tane king'im var?
Bir king, bir king mi?
3 tane king'im var.
King.
O zaman al.
Ogi yalan söylüyor.
King.
<laughs> Mami sen öyle değil misin orospu?
King.
Harbi lan ölü halinde konuşma, sikmeyeyim şimdi ya.
Ben öbür taraftan konuşuyorum.
King.
Ulan hep de king geldi ya.
Ha Ayber yalan.
Liar.
Hadi bakalım.
Amına koydum.
Aa!
Tamam bana biliyorsun ne yapacağını.
Ayberk hayır.
<laughs>
Hayır kanka ne olur ya.
Ayber, Ayber, Ayber.
Ya ne olur ya.
<laughs> Evet.
Bak o bana piçlik yaptı.
Hayır hayır ya, karşına karşına hayır.
Ayberk. Sen şey adamsın Ayberk.
Ben.
Ayberk. Ne olur oluyor bir kere de taraf.
<laughs> Oğlum 150 şansı vardı, ölmedi piç kurusu.
Ha. İyi tamam. Aa dur, kulaklığın şeyini çıkarmışım amına koyayım. Abi kablolu kulaklık işi de zor ya. Heh, geldim.
Aha.
Ney eli ney? Queen tamam.
Queen.
Queen ya beyler.
Queen.
Liar.
Ya.
Kancoç. Ya.
Açacağını bilsem kaos atardım. Elimde kaos vardı ya.
Öl bakalım şimdi.
Kendi kendini öldürsen sen, biz abilerle vs atalım.
Can't cheat death, but I'll give it a shot.
Yine ölmedi.
Ya
Şanslı.
He.
oğlum bu nasıl bir şans ya?
Kaçım ben?
Ülk.
3. Tamam.
Chat na full screen'e mi geçtiniz lan? Queen's Table.
Queen.
Hadi bakalım.
Queen.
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 Al sizi canlandırayım chat.
Queen.
Queen.
Liar.
<laughs> Bu ne?
Gel.
Admit it. You all want me as your
Ona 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 bana sıktın zaten ya.
Hayır hayır, ona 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 ona.
Yeter ya. Oğlum sen nasıl bir orospu çocuğu?
Beyim benim ona.
Telefonla arıyorsun, tekte geliyorum ya.
<laughs>
Ona. Aha güzel.
Gel bakalım. Varalım.
Şimdi. Masada bir tek abiler kaldı.
Ulan 10 numara oyunculuk yaptım. Kameradan izleyen var mı? Bunu al YouTube'a at, 1 milyon izlenme.
Tamam. Hard RP. Ben de mi lan first screen?
Azat Queen Queen Alice. Evet sende.
Evet yakaladı bak. Görüyor musun Baran?
İyisin.
Queen.
Ayberk.
Efendim.
Hazırım.
Liar.
Mal mısın salak? <laughs> Tamam.
Oğlum niye kaos mouse bir şey atmadın? Orospu oğlu. Ya hayır ya.
<laughs>
Oğlum daha ilk mermi. Hayır.
Let's hope this bunny's still got luck.
Ya evet ilk mermi ölme.
İlk ölürse patlarım.
<laughs> Kanka orospuluk yaptınız, 3'e 1 oynadım.
<laughs> Oğlum hepsini ben winliyorum. Dur biraz daha şuraya alayım.
Kanka bundan sonra şey yok. Orospuluk yok.
Siktir git ya.
Hayır bak sondu tamam mı? Sondu bu. Orospuluk yok bundan sonra.
Ogi ne oldu kanka?
Anan.
Bak.
Oo kanka. Ben nasıl ilk mermide öldüm?
Kanka kötü oynuyorsun sen kanka.
Beyler selamünaleyküm, şeytanınız bu.
Oğlum bu
Aleykümselam.
Elim 20.
Gel gel.
Oha.
siktir git 20'ymiş.
20 mami.
Ben 17'yim.
Çek bence. Küçük bence ortam.
Queen's Table.
Kankam. Şaka spamlayayım da o yüzsüz amına.
Ne oldu kanka?
Hadi beyler.
Elinde ne varmış?
Herkes kimseye düşman olmadan ya. Beraber ortak
Oğlum.
Mami at artık.
düşman olmadan.
Queen.
Al yarram.
Elim 3 queen.
Liar.
Yarrak liar. Bak oğlum senin içini biliyorum.
Oğlum siz bir oynasaydınız bir oyun dönseydi.
Gel buraya gel gel. Gel buraya, senin içini biliyorum.
Mami yeter la, yeter la.
Senin içini biliyorum oğlum, senin içini biliyorum.
Oraya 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 oraya.
You're all dead.
Oraya oraya oğlum sen açtırdı oğlum.
Mami.
Oğlum manyak mısın? Yayın açık Mami.
Aybo çok kazandı. Aybo çok kazandı.
Salak mısın oğlum? Hayır oğlum saçmalama, biz beraberiz ama.
Evet Ayberk çok kazandı.
Çok kazandı Ayberk.
Tamam.
Amına kodum yaşayacağım.
Ananı boş.
<laughs>
<laughs>
Ya of.
Ama Ayberk çok kazanmadım chat.
Ya oynuyorum kanka.
Abarttı ya.
Ne varmış elimde? Yalan söyledi. Ghostladım.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Sen nasıl olsun?
Bende King yok, full Queen var. Ne yapmam lazım? Liar mı diyeyim?
Yo.
Yo at bir tane.
Bunu niye söyledin ki?
Aman kanka hiçbir şeyim olmayınca yalan söylesim gelmedi amına koyayım.
Tamam at Ayberk desin o zaman.
Niye? Niye Ayberk'ten mermi yiyeyim?
Harbi amına koyayım.
Çaplak değil mermiyi yersin çünkü. Hadi ya.
Al al o zaman. Korkanın çocuğu olmaz.
Yap bir şey. Bu RP yapmadıysa piçim bu arada. O...
Ayberk aç aç, Ayberk aç.
Liar.
<laughs>
Haydi bakalım beyler.
Orospu.
Kanka.
<laughs>
Alt F4 atarım bak.
Aa, oğlum bir şey
Hayır
3 tane
yapamazsın sikerim.
hayır.
silah. 3 tane silah bana gelirse.
Ben Ayberk'e tutuyorum.
3 tane silah bana gelirse ben Alt F4 atarım.
Mami. Heh.
Let's wreck this place.
Çok iyi kanka.
Oo yaşadım.
Abi adam 3 mermide yaşıyor ya.
Ayberk niye ölmüyor kanka?
Yaşadım oğlum var ya, hepinizi teker teker öldüreceğim. Denk gelmeyelim sotede.
Sote. Sen çok mu acıktın?
Canım tavuk sote çekti. <laughs> Evet, niye öyle oldu?
<laughs> Sen çok mu acıktın?
<laughs> Evet, köftem gelsin.
Beyler King's Table. Yani Baranlar masası. <laughs> Hadi şakadan.
Mamzım be.
Hadi Ayberk.
Ha bende mi?
Amına koydum ne bakıyorsun?
King.
Atıyor o zaman bir tane king de hadi.
Ayberk.
<laughs> Efendim.
Liar.
Ayberk.
Hadi bakalım.
<laughs>
Ne yaptın?
Senin amını sikeyim.
King attım.
King atmış. Mehmet.
Dur Mami eleyeyim de. Şimdi Mami
Sık bakalım kafana.
Mami üçüncü mermin.
elemem lazım. Mami elemem lazım.
Mami üçüncü mermin.
Luck's still on my side.
Mami elemem lazım ama
Oh.
Yarrak.
eleyemedim.
Bak bu el güzel ha. Mermiler seksin. Bu alemde seksin.
Seksi.
8
Ne?
Seksin.
8 8.
Namlunu götüne sokacağım.
Seks.
Ogi dur.
Niye benim ya? Ben ne yaptım sana?
Bilmiyorum, götün güzel duruyor.
Bunun.
Al.
Queen.
Al.
Yaratığım amına koyayım. Nasıl güzel duruyor ya.
Elin güzelliğine bir bak chat.
Queen.
Aptala bak.
Queen.
Al bakalım.
Ayberk yalan söylüyor.
Queen.
Şu an bence kimse yalan söylemiyor.
Queen.
Bence de.
Evet tamam.
Queen.
Tam 15 tane kart atıldı. 5 tane kart var amına koyayım.
Queen.
Yalan söylüyor. O Ayberk yalan söylüyor. Ayberk yalan söylüyor.
Hayır. Hayır.
Liar.
Bana şans gel amınıza koyarım.
Hayır.
3 saat falan yeriz amınıza koyarım.
Hayır bana niye sıkma?
Ananızın ama orası diyor. O zaman seni götüreceğim yanımdan. Seni o zaman yanımda götüreceğim.
Hayır, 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 hayır.
Seni yanımda götüreceğim.
Hayır.
This is just the
Seni yanımda götüreceğim. Oh ben de sıktım.
Aa, Baran da öldü.
Senin ananı sikeyim.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Benim mermi de gitti, birinin mermi de gitti Ayberk. Ayberk çift mermi yedi.
<laughs> Orospu çocuğu bana ne oldu? Amına koydum.
Queen.
Al.
Ya kanka ya.
<laughs>
Queen.
Sen çok kazandın diye.
Bak karta bakmıyorum, bak sana bakıyorum.
Kanka 3 vermi de yemeyeyim ama çıkayım o zaman ondan direkt böyle olacaksa.
<laughs>
Queen.
<laughs>
Salak Yevda. İlkini ben kazandım ya zaten.
E al.
Queen.
Liar.
Yarrak layır aç bakayım. Amını siktim.
Şunu vursana tekte.
Oğlum ölürken bile yanına götürdüm birini amına koyayım.
Kaç yazıyor? Bende kaç yazıyor? Bende kaç yazıyor?
5.
All right, all right. You got me.
Orospu.
Huh?
Ölmedi.
Kanka.
Kaç bende kaç yazıyor?
Sende 10 yazıyor.
Ana. Nasıl oyun?
Beyler hadi hızlı hızlı
Sende 5 yazıyor lan Mami.
hızlı oynarsak.
Siktir git, nasıl 5 yazıyor ya?
Ya ben değil mi?
King.
Yok.
Ogi bu arada Ayberk senin mermini
King.
Al.
yememiş. Mami'nin de mermisini yemiş.
King.
Baştan delik deşik var oğlum bende.
Yalan.
Liar.
İki delik.
Ah hayır. Amına koyduğum şimdi.
Orospu.
Sık lan kafana.
Mami bir şey yok, daha ilk mermin.
Ölmeyeceğim gerizekalı.
Ne ilk mermi? Aa, nasıl ilk mermi?
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim oğlum, ben daha demin Ayberk'i öldürdüm.
Ayberk'e sıktı oğlum.
Well, ain't my first rodeo.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Allah'ım ne olur dualarımı kabul et.
Ölmeyeceğim oğlum. La ateistsin lan, ne duası?
İtin duası kabul olsaydı gökten kemik yağardı.
<laughs> Gökten kemik yağardı. <laughs>
Ne bu ölüler ne konuşuyor amına koyayım? Siktirin gidin lan.
Aa chat ben çıkıyorum o zaman.
Hele paşama bak.
Queen.
Ayberk'in kamera Mami'nin kamera gibi oldu ama.
3 queen'im.
Sen 3 queensen ben orospu çocuğuyum.
Simsiyah.
Işık çok vurdu ya.
Nasıl kanıtlayacağım 3 queen?
Açalım birazdan yemek yiyeyim.
Liar.
Yarrak hayır. Ha, öyle artık ya. O siktir git lan şu masadan.
Kanka.
Abi benim elim 3 coin'di. İlkini mi yalan attın?
Evet. Hadi siktir git.
Ah!
Hadi hadi.
Ne olur
I guess my
Öl
ne olur ne olur.
catching up with me.
öl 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 öl.
Ya.
Oha.
Yarram.
Bir tane normal açıyorum.
Ha, Maxias kazandı ya.
Son el. Normal mod açıyorum bir tane.
Okey.
Sanki daha o daha heyecanlı gibi ya.
Kanka o çünkü onda çok daha fazla kart var. Daha iyi oluyor.
Basic. Devil.
Devil ne?
Bir de onda
Devil mod.
Devil'da sadece Master oluyordu herhalde, bilmiyorum.
Dur bakayım.
Bakalım.
Bakalım. Bu ne?
Ha, direkt vuruşacağız mı amına koyayım?
<laughs> Harbi bu ne bu? Ne varmış?
Kaç kart var?
Oha. Normal şey.
İki Joker var.
Joker var.
6'şer tane kart var.
King's o ne?
Niye böyle garip bu amına koydum?
Devil mı?
Ha bir tane kart Devil'lı herhalde. Devil'da ne oluyor ki?
Onu açmamız mı lazım acaba?
Bende yok Devil mesela. Var mı size Devil?
Yok. Bende mi
Yok.
Yo.
first claim?
Evet.
Evet.
1 king.
Ayberk aç bakayım.
Liar!
Ananı Ne oldu?
Nasıl kim lanetleneceğim mi? Ne olacak?
Ben...
Oo!
Lan biz niye kafamıza deniyor?
Aa!
Oha!
You're all gonna be fine.
Biz sıkıyoruz.
Ele bak.
Ananı sikeyim.
E ben sıktım ölmedim.
Güzel güzel beyler. Yo güzel güzel güzel.
İyi eledik mi? Mola eledik. Tamam güzel.
Güzel güzel. <laughs> Güzel. Okey, diğer hedefi biliyorsun.
Evet.
Biliyorsun Flamor sen de.
Bana döneceksin değil mi yine?
<laughs> Diğer eli biliyorsun.
Orası çocuğu bana döneceksin değil mi yine? Ben biliyorum, yaşadım bunu.
1 Ace.
Ace Table.
1 ace.
Chat'e ilk 74 yazan ilk 100 kişiye
One ace.
Liar.
abonelik hediye ediyorum.
Bak aç bakayım. <laughs> Oğlum yine kazanırsan var ya hadi lan.
Ya Ogi senin elini kolunu sikeyim ya.
Sık lan kafana. <laughs>
My wives and kids will feast tonight.
İçerik kanka. Ne oldu kanka?
Al kanka içeri kanka.
<laughs>
Al bakalım.
Ben şişek. Ben şişek.
Yorumları Flamor'u sorabilirsiniz. Teşekkürler.
Ya Ogi.
Hayır. Ne oldu kanka?
Neyle bu? Ace'le mi? Niye biraz fazla ace atamıyorum?
Two aces.
O şey diğer modda tek atabiliyorsun sadece.
Aa, nasıl yaptın lan onu?
Two aces.
Liar.
Ha, liar.
Hadi bakalım.
Sık kafana.
Orospu seni.
Tek mermide ölsen ya Ayberk.
Ölmem. Hayır.
Tek değil ya, ikinci Ayberk'in.
Şey, ha evet.
Time to flirt with danger.
Ne 74 lan, ne yazıyorsunuz chat?
Mm-hmm.
Allah'ım yok, kazanamıyorum ya.
Aleykümselam Titanic'cim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
O aç bakalım kartların neymiş.
Hı?
Three kings.
Oha.
Liar.
Yalanını sikeyim ben.
Liar.
Ogi sık kafana.
<laughs> Ben senin kafanı sikeyim.
Ogi sık kafana.
Abi nasıl 3 king ya?
<laughs>
Ogi sık kafana.
Sık bakayım.
Hadi siktir git şimdi.
Ogi ölecek bu arada.
Hadi oğlum.
Kaçım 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 kaçım.
All right, all right.
3.
Abi Ayberk kazanmasın yine ya.
Bir önemi yok, ölüsün. Bir önemi yok, ölüsün.
Heh.
Amına koyayım ya.
Kanka.
Buna koydum seni.
Hadi bakalım Devil Queen.
Ayberk sana güvenimiz tam.
Hadi bakalım.
Kanka saat 4 uyuyor insanlar.
Uyuyanlara yayın çektim.
One queen.
Bir de full screen izliyorlardır şu an.
Al.
Two queens.
Test ederiz onu şimdi. Chill modu ya insanlar bu saatte.
One queen.
Yalan yalan yalan.
Two queens.
Hadi bakalım.
Liar.
Ya yine mi doğru söylüyorsun?
<laughs>
Ya bu orospu çocuğu hayatında bu kadar doğru söylemiyor ya.
Siktir lan.
O ilk başta yalan atmış. Gerizekalı Ogi.
Hadi bakalım.
All right, all right. You got me.
Öl.
Huh?
E ben amı kanka, bu ne amına koyayım?
Kanka.
Aa, karşıdan ben geldim.
Kanka ayı geldi. Kesin birinizin son mermisi beyler. Ölüyorsunuz, haberiniz olsun.
Sol tarafa bak.
Hadi bakalım.
Ben görmüyorum.
Kesin biriniz ölüyorsunuz. Geri gitti, geri gitti. Görme zaten.
Mikrofon ayarım bozulmuş chat çünkü, dur.
Two aces.
Liar.
Al, şu an sesim daha iyi değil mi?
Orospu çocuğu ya.
Düzelttim.
Beklemiyordum ya. Ölmem.
<clears throat>
Ölmem.
Death can knock, I'm all here.
Kabul etmiyorum. Güzel.
Oğlum aynı mı? Aynı olamaz ya. Şu an daha yüksek olmuş olması lazım.
Wow.
Yükselttim oğlum ses seviyesini. Aynı vallahi, imkanı yok.
Aa, Kingeli mi?
Three kings.
Liar.
Yalan da hadi Ogi.
Liar.
Doğru ki yine. Gerizekalı.
Al dedim.
Oğlum bu çocuk hiç ders almıyor ki bunun.
Salak lan.
<laughs>
Sen hayatında...
Salak lan.
Oğlum bir kere yalan söyler diyorum, hiç söylemiyor ya.
Oğlum sen hiç hayatında blöf oynamadın mı ya?
Abi bir de üçer üçer gidiyor bunun eline ya.
All right, all right.
Öldüm değil mi ben, kaçım?
You got me.
Evet, siktir şimdi. İşte bu.
Siktir git.
Yine Ayberk kazandı kanka, çıldıracağım ya.
Ha, Ogi kazanır ki.
Olay bu.
Abi yalancı o ya.
Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkürler.
He.
Ogi gerçekten o kadar kötü oynuyorsun ki.
Sağ olun. Hiç gerek yok. Teşekkürler.
<laughs> Bak Ayberk'e triplere.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. <laughs> Mı?
<laughs> Dur çık çık, şu kulaklığı bir dakika değiştiriyorum.